Gitti oğlum onlar, yetişemezsin.
Tamam Bahar, biz seni inince ararız.
Tamamdır hadi.
Uçağı ayarlamışlar.
Bak bu şahane haber işte.
En azından artık yerlerini biliyoruz. Yakalamak kolay olacak.
Evet kaptan. Hadi bakalım.
Mehmet abi! Mehmet abi! Mehmet abi durun Mehmet abi! Mehmet abi! Bekleyin Mehmet abi! Mehmet abi! Bekleyin Mehmet abi!
Allah Allah.
Mehmet abi durun!
Bu Sarp değil mi?
Durun Mehmet abi! Mehmet abi!
Aa, vallahi o.
Dur bir dakika, bir şey oldu herhalde.
Mehmet abi durun biraz! Mehmet abi!
Ne oldu? Ne oldu Sarp? Ne oldu, ne var?
Sarp, hayırdır oğlum, ne var?
Abi ben
Dur, dur bir nefes al, neyin var? Anlat bakayım. Sakin ol.
Sakin ol, sakin ol.
gördüm abi, aradığınız abiyi gördüm.
Ne? Ne diyorsun sen Sarp?
Kimi gördün oğlum, Engin'i mi?
Evet abi.
Emin misin oğlum?
Evet abi, eminim.
Kim vardı yanında? Gümüş de var mıydı yanında? Anlat bakayım ha?
Tek başına mıydı peki?
Evet, bakkala geldi. Sonra da gitti.
E, nereye gitti?
İşte oraya.
Hadi gel bakalım.
Gel oğlum.
Çok korkuttun bizi Safiye kadın.
Neyse geçti gitti artık. Gümüşüm geri geldi mi? Döndü mü Ürgüp'ten?
Mehmet karısını bulacak, merak etme. Sen şimdi kendini düşün.
Saat kaçtı peki?
Bilmem, zaten bakkalda gördüm, peşinden gittim.
Seni gördü mü Sarp?
Görmedi.
Eminsin değil mi Kaya eve girdiğine?
Eminim diyorum ya abi.
Başka gördüğün, duyduğun herhangi bir şey oldu mu?
Yok abi.
Allah kahretsin, bırakmayacaktım tek başına.
Sakin ol kaptan.
Bırakmayacaktım.
Ben kullanayım istiyorsan.
Tamam olur, ben kullanırım, tamam.
Merak etme. Bulacağız onları, bulacağız.
Evet. Güzel. Evet Gümüşçüm. Bu akşam buradan gidiyoruz artık. Kalk. Kalk, kalk. Oh.
Ya bırak.
İnat ettin, bir şey yemedin, hep ondan oluyor bunlar. Gel.
Üzerini değiş istersen. Hı. Merak etme, alışacaksın bana. Hem de çok alışacaksın. Gümüş, hazır mısın?
Kaptan sence bunca zaman neden bekledi bu adam? Yani dün herkes gittikten sonra gidebilirdi değil mi? Misafirleri taşıması için kiraladığı helikopter yok mu? Onu kiralayabilirdi.
Evet ama onunla Paris'e gidemez ki.
Ama Paris'e gitmek için en yakın havaalanına gidebilir.
Doğru. Buradaki her yer bir helikopterin inmesi için uygun. Neyse neyse böyle şeyleri aklımıza getirmeyelim. Oraya gittiğimizde bence bulacağız onları.
Ya Sarp başka kestirme bir yol yok mu oğlum?
Yok abi, en kısa yol bu. Geldik zaten, bak işte şurası.
Demek orası ha?
Bak işte şurası Mehmet abi.
Hop. Dur bakalım delikanlı, hadi sen içeri gir.
Niye abi?
Çünkü sen yardım ettin edeceğin kadar. Burada beklemen daha iyi. Ayrıca birinin bize gözcülük yapması lazım değil mi?
Tamam abi.
Anlaştık mı?
Hı hı.
Hadi bakalım gel.
Şşş, kaptan. Kapı açık. Mehmet, bu ne ya? Ya Mehmet.
Bu ne? Allah kahretsin, gitmişler.
Neredesin?
Ya Mehmet! Mehmet! Mehmet sakin ol.
Bırak beni!
Sakin ol. Mehmet lütfen.
Kaptan.
Tamam.
Bırak beni, bırak. Bir ipucu olmalı. Bırak.
Lütfen sakin ol.
Bırak beni, tamam. Bırak.
Of ya, of ya, of ya! Hayvan herif.
Gümüş bunu ölse çıkarmaz. O adam karıma bir şey yapmış kaptan.
Gel. Gel sakin ol tamam. Bulacağız Mehmet. Ne olur sakin ol. Allah'ım ya.
Geberteceğim lan seni.
Mehmet ne yapıyorsun sen?
Bırak beni.
Mehmet, ah, ah!
Çekil yolumdan.
Mehmet! Mehmet! Dur polis çağıralım. Adamlar gelip bir baksınlar. Belki bizim göremediğimiz bir ipucu falan vardır. Hem versene sen şunu bana.
Bırak dedim Onur, bana dokunma.
Ya Mehmet ver şunu.
Dokunma dedim sana Onur. Dokunma bana. Onu ben bulacağım. Kendi ellerimle de öldüreceğim, anlıyor musun?
Ya bu bizim işimiz değil. Polise haber verelim.
Bekleyemem. Anlamıyor musun? Bekleyemem. Burada dönüp durmaktan bıktım artık. O herif gitmeden bulacağım onu.
Ya nereye gideceksin? Nereye bakacaksın?
Helikopterin inebileceği her yere bakacağım. Anladın mı? Her yere bakacağım.
Ya Mehmet ne olursun.
Bırak beni.
Ya Mehmet ne olur.
Onur, bırak beni.
Bırakmam. Ne olur.
Onur.
Gel konuşalım. Gel konuşalım tamam mı?
Onur, deli etme adamı. Bırak beni.
Bırakmıyorum. Ne yapacaksın bırakmazsam? Mehmet!
Ah. Sarp. İn aşağı.
Ne oldu Mehmet abi?
Yok bir şey. Yok bir şey. Allah kahretsin. Allah kahretsin.